Dijital ajandaya geçiyorum dedim ama yine de bu sevdayı bırakamadım arkadaşlar. Yine gittim fiziksel bir ajanda aldım. Çünkü bence ikisi aynı hissiyatı vermiyor. Şimdi o yüzden bugün bu saatte bu kargoyu açacağım. İçinden kitap ayracı çıkıyor. Ben bunu kesiyorum bu arada, şu alt tarafı. Sevmiyorum oradaki yazıları. O yüzden kesiyorum. Direkt bu şekilde kullanıyorum. Sonracığıma çok tatlı bir not defteri hediye yollamışlar. Geçen sene aldığımda da öyleydi. İçi bildiğimiz çizgili bir defter. Bordo'yu Çok Sevenler Derneği'nin başkanı olaraktan şöyle bir süresiz ajanda aldım. Şimdi açalım. Önceden böyle çok çok renkli ajandalar tercih ediyordum. Geçen seneki videoma da bakabilirsiniz. Bu sene daha sade bir şeyi tercih etmek istedim. Hem de spiralsiz olanlardan. Çünkü onlar biraz böyle çantaya zor sığıyor, işte çabuk çıkabiliyor kenarları falan. Bunlar daha güzel bence. Bir de unutmuşum, şöyle stickerlar yolluyorlar. Genelde çoğu marka yolluyor bu arada. Bu tarz stickerları da kullanmayı seviyorsanız içinde hediye geliyor.